Şöyle böyle bir alalım. Bursa'nın İnegöl ilçesinde bulunan Ayaz İnternet Kafe'nin kurulumunu tamamladık. Şimdi kafeye bakalım. Reklamları bile kaldırmışlar. Tabi vergi çok. Ayaz İnternet Kafe'nin kurulumunu tamamladık. Yaklaşık 34 tane makine kurduk. Ayaz İnternet Kafe'nin sistemini kurduk. 8 TB, 10 TB oyun arşivi vardı. Biz 8 TB oyun arşivi kurduk bu kafeye. Bilgisayarlara Pan Cafe kurduk. 3 çeşit Windows kurduk. Windows 10'un Enterprise'ını kurduk kafeye. Bu şekilde kafenin bilgisayarlarını kurulumunu yaptık. Bütün makineleri açtık. Bu şekilde. Bilgisayarların her açıldığı zaman farklı oyun resimleri geliyor bu şekilde bilgisayarlara. Kurulumumuzu tamamladık. Bilgisayarların özellikleri. Bilgisayarlar 3. nesil i5 650 Ti ekran kartları var bu bilgisayarlarda. Bu tarafta. Bu tarafta ise şu yuvarlak olan Casper i7
<laughs> Gördün mü nerelerden çıkıyor orospu evlatları? Üç kişi birden çıktı orada.
4790 işlemciler var bu bilgisayarlarda, yuvarlak olanlarda.
Hiç güleceğim yok.
GTX 760 Ti ekran kartı var bu şekilde. Abi bütün bilgisayarları yetkili açar mısın? CTRL A deyip hepsini seç abi. Abi Pankafe'den CTRL A dedin mi?
Açık makinelerde var ya.
Hepsini seç. O sonra yetkiliye basınca zaten açıkları açmıyor.
Tamam. Açtım.
Tamam. Evet, bilgisayarlarımızın masaüstleri bu şekilde. En çok oynanan oyunları masaüstlerine koyduk. Bu şekilde online oyunları altında oyun kategorilerimiz. Altında GTA'lar, Counter'ları attık en çok oynanıyor diye.
Ya.
Bu şekilde. Bilgisayarlarımızın kurulumunu tamamladık. Yaklaşık 3 çeşit imaj yaptık. 18.09 şu anda açılan 18.09. 21H1 ve 21H2'de yedek imaj olarak yaptık. Kafede bir sıkıntı yaşarsa her zaman bize bağlanma ihtimalimiz olmadığı için 3 farklı sistem yaptık. Kurulumumuzu böyle tamamladık. Şimdi bilgisayarın birinde neler yaptık birlikte inceleyelim. Şimdi bilgisayarda neler yaptık bir inceleyelim. Şimdi masaüstümüz bu şekilde. Kurduğumuz online oyunlar. Yaklaşık 45 tane online oyun kurduk bu şekilde ama buranın monitörü parlıyor ışıktan dolayı ben masa değiştireyim.
Site.
49 tane online oyun kurduk kafeye. Bu şekilde 49 tane online oyun kurduk. Pardon, 45 tane online oyun kurduk. Multiplayer oyun. Yaklaşık 210 tane multiplayer oyun kurduk kafeye bu şekilde.
Tüm oyunlarımız. Yaklaşık 450 tane normal, 213 tane multiplayer. Bu şekilde oyunlarımızı kurduk. Bütün oyunların denemeleri yapıldı. Kurduğumuz yeni oyunları da göstereyim. Yaklaşık 160 tane yeni oyun var. Biraz büyüteyim. Oyunları daha iyi görünmesi için. Kurduğumuz yeni oyunlar. Son 3 senede çıkan en çok oynanan oyunları buraya topladık. Bu şekilde. Aksiyon macera oyunları. Bu şekilde.
Ya abi girsenize ya.
Yarış oyunları.
Oğlum nereye gireyim? Tekim amına koyayım, adam yok.
Otobüs, araba, yarış oyunlarını, Need for Speed tarzı yarış oyunlarını buraya topladık.
Nasıl girmiyorum ya?
Avcılık oyunları, 4 tane avcılık oyunu attık. Co-op oyunlar, kafenin içinde kapışmalı co-op oyunlar bir yerde. Çocuk oyunları, çocukların oynayabileceği tarzı oyunları bir gruba topladık. Dövüş oyunları bu şekilde. Eğlencelik oyunlar. Yeni oyunları zaten göstermiştim, gene göstereyim. 3 tane GTA 5 koydum. Kafeye güzel çalışıyor. Cyberpunk da var. Spor oyunları yaklaşık 14 tane spor oyunu koyduk bu şekilde. Korku oyunları, Alien tarzı, Left 4 Dead tarzı korku oyunlarını bir grup yaptık bu şekilde. Küçük oyunlar zaten göstermeye gerek yok. Oyun kayıtları, savaş oyunları, Counter Half-Life tarzı savaş oyunlarını bir yere topladık bu şekilde. Simülasyonlar, otobüs, uçak, hayatta kalma simülasyonu, tarım simülasyonlarını da bir yere koyduk. Bu şekilde. Strateji oyunları. Strateji oyunlarında Age of tarzı, Total War tarzı, Middle Earth tarzı buraya koyduk.
Adamlar geziniyor amına koydum bitti.
Sistemimiz bu şekilde. Oyunlar oynuyorlar arkadaşlar. Ne oynuyorlar? Valorant oynuyorlar. Bu şekilde. İkinci kurduğumuz sistem de bu sistem. Bu 21, bakayım neymiş versiyonu. 3 tane farklı imaj kurduğum için bir imaj onlardan, iki imaj da benden. Dün bunu kurmuştum. Windows 10 Pro 21H1 kurdum kafeye yedek imaj olarak. Bütün oyunların denemesi yapıldı. Bilgisayarlarımızın masaüstü bu şekilde. Zaten oyunlarını göstermeye gerek yok. Kurulumumuzu tamamladık.
Getiriyorum yani. Getiriyorum.
Bu şekilde kurduk. Hayırlı uğurlu olsun Sedat abi.
Allah razı olsun.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
İyi bayramlar bu arada.
Bizi <laughs> aynen
İyi bayramlar amcacığım.
İyi bayramlar amca.
iyi bayramlar. Bizi bayramda açıkta bırakmadın, yardımcı oldun.
Geldik abi, geldik. Sorunsuz.
Allah razı olsun yani gerçekten.
Kurulumumuzu tamamladık. Kafeyi de gösterdim bu şekilde.